Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz Spiritüel Kahve Falı'na. Neyse haliniz çıksın falınız diyelim. Sizleri bekletmeden başlayayım falımıza, bakalım neler var arkadaşlar. Şimdiden teşekkürler yorum ve beğenileriniz için. Çok kısmetlisiniz ha. Bakın bir sürü sıçradı. Kısmetleriniz etrafa yayıldı arkadaşlar. Evet, iki tane sevinçli haberiniz var. Bir de deveniz var. Kocaman bir deve geliyor. Ya ama biraz sıkıntılı, onu söyleyeyim. Etrafında iki tane sıkıntı var. Maddi anlamda kazanç beklediğiniz, size büyük kazanç sağlayacak bir iş var önünüzde ama pürüzleri de var, yani yok değil, iki tane pürüzü var. Çok dengeli bir genişleme canlarım benim, bir konuda böyle yavaş yavaş dengeli bir şekilde büyüme ve tekrar aynı hareketleri tekrar yaparak belli bir tempoda tekrar tekrar yaparak büyüdüğünüz bir konu, bir spiral olarak böyle çıkmış. Bu aynı zamanda hani ruhsal bir konu, onu söyleyeyim. Ruhsal anlamda bir şeyi böyle tekrar tekrar kendinize hatırlatarak ya da bir bilgiyi tekrar tekrar alarak giderek yavaş yavaş genişleterek onu büyütüyorsunuz. Etrafınızdaki insanları da, yani özellikle böyle 4 kişi var etrafınızda, etki altına almışsınız. Sanki böyle hani suya taş attığınızda damla giderek yayılır ya. Buna benzer bir şekilde o yayıldığı her halkada birisine değiyorsunuz. Düşündüğünüz, söylediğiniz, yani bu ara biraz böyle insanları çok fazla etki altına alıyor olabilirsiniz. Söylediklerinizle onların düşüncelerini değiştiriyor, bakış açılarını değiştiriyor olabilirsiniz. Bu işte öncelikle sizin bakış açınız değiştiği için, hani nasıl mesela grip olmadan grip bulaştıramayız değil mi başkasına? Siz kendi içinizde aydınlandığınız için, ilhamınızı bulduğunuz için başkalarına da sözlerinizle ilham veriyorsunuz. Onların da böyle yavaş yavaş farklı düşünmesine, aydınlanmasına vesile oluyorsunuz. Çok güzel çıkmış. O yüzden devam. Yani düşündüklerinizi, fark ettiklerinizi etrafınızla paylaşmaya devam. Onları da etkiliyorsunuz. Çok güzel bir şekil çıkmış yani orada. Evet, bir silahla birisini vuruyorsunuz. Hem de arkasından vuruyorsunuz. Canlarım benim, bakın burada dikilmişsiniz. Elinize kocaman bir silah doğrultmuşsunuz. Burada birisi oturuyor. Hiçbir şeyden haberi yok. Bu silahla siz onu sırtından vuruyorsunuz. Bu kişinin altında bir koltuk var. Bakın şöyle. Görüyor musunuz? Bu koltuğuna güvenen birisi olabilir. Yani o koltuğa oturmuş, artık ben buraya oturdum ya, buradan beni hiçbir şey geri çeviremez gibi bir resmi makamda oturan, mesela böyle memuriyetine güvenen vesaire bir insan olabilir. Kendi garantiye almış o koltukla gibi zannediyor ama siz onu arkasından vuracaksınız. Silah önemli, ses getiren bir haber demek.
Demek ki ya bu insanın böyle önemli bir açığını yakalayıp vuracaksınız. Arkasından hiç beklemediği yerden yani vuracaksınız. Zayıf noktasından. Hani beni ancak şu bu yerimden edebilir diye düşünüyor bu insan ama düşünmediği bir şeyle onu yerinden edeceksiniz. O koltuktan düşüreceksiniz. Ama ister istemez aklıma benim şöyle bir şey de geldi. Tabii falları hepinizin niyetine baktığımız için biliyorsunuz bazen kolektif şeyler de çıkıyor. İşte İzmir depremi gibi bazı şeyler mesela falımızda çıkmıştı. Bu şey de olabilir. Hani bir suikast, bir makamda oturan birisine suikast gibi mesela olabilir. Bakın bir silahla birisi arkasından vuruluyor çünkü. Yani ama bu böyle bir şeyse bile yani vuran daha büyük çıkmış. Hani bu siz birine vuracaksınız derken yani bakın hani o kişi ne kadar bu koltuğa güvense de daha küçük çıkmış. Vuran daha büyük. Dolayısıyla bu böyle bir şeyse bile aslında hani bunun arkasında daha büyük bir kuvvet var olacak diyebilirim yani. İki vakit sonra güzel bir haber geliyor arkadaşlar size. Duygusal bir konuda bir kalp var yanı başında. Beklediğiniz duygusal bir haber geliyor. Sevineceksiniz ama biraz böyle geç kalmış. Hani onun burukluğu da var. Yani ben seni aylardır bekledim, şimdi mi aklına geldi gibisinden bir burukluk var ama yine de seviniyorsunuz. Evet, iki kişi bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Üç kişi de arkanızda. Arkanızda sizi itiyor. Sanki bir kızak böyle kayık karda kayılan kızaklar var ya. Konuşamadım bir türlü. Öyle bir şeyle kızakla iki kişi binmişsiniz. Önünüzde alabildiğine açık böyle dümdüz bir yolda hani jet gibi böyle hızla kayarak sanki ilerleyeceksiniz. Yani kızak çıkması zaten çok hızlı ilerleyeceğinizi, kolay ilerleyeceğinizi gösteriyor. Arkanızdan 2, 2, 3 kişi de itiyor sizi bu kızağı. Hani bir kere itecekler artık o durdurana kadar kayacak. İşte 3 kişi de arkanızdan itiyor. Kızak biliyorsunuz arkadan birisi ittiği gibi hani salıncak gibi yani o ilk hareketi verdikten sonra gerisi kolay kendiliğinden geliyor. Bu arkanızdaki 3 kişinin desteği belki tek bir sözü size bir itiş kuvveti yaratacak. Ondan sonra önünüz o kadar açık ki şurada kızağınız canlarım benim böyle kayıp gideceksiniz. Çok açık, çok uzun bir alan var önünüzde ve hiçbir şey durduramaz ondan sonra bir şeye çarpmadığınız sürece bu kızağa hani pedal çevirmenize gerek yok, hiçbir çaba sarf etmenize gerek yok. Kendiliğinden böyle su akar yatağını bulur gibi kayıp gidecek. Evet, bir dostunuz var sizi düşünen.
Uzun zaman iletişim kuramadığınız birisi olabilir bu. Bir dosttan haber alabilirsiniz. Haber alamadığınız biri varsa özellikle uzakta. Çok güzel bembeyaz bir şey çıkmış, köpek çıkmış. Çok sevimli bir köpek. Dost, sadık insan biliyorsunuz. Evet, haber alacaksınız bu kişiden. Belki mesela gelebilir de hani uzaktaki biri, özlediğiniz, haber alamadığınız, ulaşamadığınız, görüşemediğiniz birisi çıkıp gelebilir de aniden. Yani böyle bayağı bir sevinciniz var çünkü bu haber karşısında. Bir yolculuk 7 vakitte görünüyor. 7 gün de olabilir, 7 hafta da olabilir. Çok belirgin değil çünkü yani o yüzden 7 hafta olması daha muhtemel. Bir yolculuk ardından şöyle mesela bir taşla iki kuş vurmak deriz ya. Burada 4 tane mesele var. Bu yolculuğun sonunda 4'ü birden çözülecek. Ama şöyle çözülecek. Bu 4 mesele böyle iki iki sınıflandırılmış. İkisi bir yerde, ikisi bir yerde. Bu mesela bir kavganın ayrılması bile olabilir. Hani işte iki taraf arasında ikişer kişiden oluşan ya da ikişer aileden oluşan dörtlü bir grup arasındaki bir çatışmanın sona ermesi, kavganın bitmesi, çözülmesi de olabilir. Ama yani dördü de size de şey olarak çıkmış, kazanç olarak çıkmış. Yani dördünün de nasıl diyeyim, belki bir problemi çözüp dördünün de kalbini kırmadan, dördünün de gönlünü kazanarak mesela çözeceksiniz gibi düşünebilirsiniz. Çünkü yani şey geliyor, hani bir iş halletmeye gidiyorsanız dört tane birden iş bağlamanız bir yerde biraz abes geliyor ama bu da olabilir yani. Dört kısmetiniz var çünkü yolun sonunda dörtlü bir şeyle dönüyorsunuz. Çok aydınlık, çok güzel çıktı yani. Sadece ben şu sırtından vuracağınız şeyi merak ettim. Çok önemli bir koz geçiyor demek ki elinize. Birisinin makamını sarsacak kadar önemli bir haberle, bir ses getiren bir olayla onu yerinden edeceksiniz yani. Yine burada da yolunuz var. O dedim ya hani bir yolun sonunda dört meseleyi çözüyorsunuz. Burada da dört ayrı yol birbirine paralel çıkmış. Ya demek ki gerçekten bir yola gidip dört konuyu birden halledeceksiniz. Yapacağınız bir hamleyle dört problemi birden çözeceksiniz. Arkadaşlar çok aydınlık çıkmış. Hepsi de açık, birbirine paralel.
Bunun haricinde hanenize gelen 3 kişilik bir grup var. Bunlar hayırlı bir iş için geliyor. Ve haneye güç, hani nasıl diyeyim, gelen kişiler hayırlı bir iş için geliyor ve geldikten sonra, yani bu konu konuşulduktan sonra güçleriniz birleşiyor ama gelen sizden daha güçlü. Sizin burada hane içinde iki tane gücünüz varsa, atıyorum 2 birim gücünüz varsa, bu kişiler geldikten sonra, bunlarla ortaklık olduktan sonra onun elinde de düşünün ki 5 birim güç vardı. Güçlerinizi birleştirdiniz ama hani aslında sizin daha çok çıkarınıza bir durum yaşanacak burada. Evet, bir araba, uzun zaman satılmayan bir araba varsa böyle beklediğiniz satılacak arkadaşlar. Bir araba uzaklaşıyor sizden. Hani belki mesela verdiğiniz fiyata satamadığınız falan bir şey varsa araba gidecek. Bu da hani 4 gün içinde falan olabilir, yani bir 4 çıkmış bununla ilgili. Belki satış rakamı ile ilgili bir şeydir ama gidiyor canlarım benim. Güzel, hayırlısıyla gidiyor yani. Evet, bu kadar falınız. Bir başka videodan yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.